Hepinize iyi haftalar. Öncelikle geçtiğimiz hafta Barok Festivali'ne göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sahne üstü konserleri, fuaye konserleri, sohbetleri, ustalık sınıfları, sergileriyle dop dolu bir haftayı geride bıraktık. Şimdi geldik yirmi yirmi dört Nisan haftasına. Bu haftanın önemini sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Haftaya Gedik Filarmoni Orkestrası ile nefes alacağımız bir konserle başlıyoruz. yirmi Nisan Çarşamba akşamı bu sefer bizleri nefesin döngüsünde bir yolculuğa çıkaracaklar. Geçtiğimiz sene malum pandemi kaynaklı hastalığın en büyük semptomu nefes darlığı. Sanatla derin bir nefese ihtiyacımız var söylemiyle bu sezon etkinliklerini gerçekleştiriyor Gedik Sanat. Konserin orkestra şefi Can Okan. Konserde Richard Strauss'un Metamorfozları, Turgay Erdener'in Obua ve Yaylı Sazları için Konçertinosu ve aynı zamanda Erberk Er Yılmaz'ın Sınırsız isimli eseri seslendirilecek. Gedik Sanat nefesin döngüsüyle hepimize derin bir nefes aldıracak. yirmi bir Nisan Perşembe akşamı Sufi Nameler konserimiz var. Cemal Reşit Rey sahnesinde sunulacak tasavvuf müziği konserine seçkin bir repertuarla zihinlerimizi boşaltıp kalbimizi dolduracağız. Klasik Türk müziği sanatçısı ve neyzen Ender Doğan solistliğinde huzurlu bir akşam geçirmek isteyen tüm müzikseverleri yirmi bir Nisan Perşembe akşamı Cemal Reşit Rey sahnesine bekliyoruz. yirmi iki Nisan Cuma akşamı Balkanlardan fırtına gibi esecek bir toplulukla Çingeneler zamanına yolculuk yapıyoruz. bin dokuz yüz seksenlerde çok zıpır bir çizgi film kahramanı vardı. Müfettiş Gadget. Müfettiş Gadget bu sefer on dört kişilik çılgın bir grubun isminde hayat buldu. Inspector Gadget Balkan Brass tıpkı Müfettiş Gadget'ın yaptığı araştırmalar gibi roman kültürünü üzerine inceleme ve araştırma yapan bir grup. Fakat onların müfettişten farkı bu araştırma ve incelemeleri müziklerine yansıtmaları. yirmi iki Nisan Cuma akşamı ayaklarınızın yerden kesileceği bu konserde çağdaş klarnet sanatçıları arasında ilk üç isim arasında gösterilen İsmail Lumanovski bu şahane topluluğun başını çekecek. Dinleyenlerini bir anda hüzünden neşeye geçirebilen, konser salonlarını parti havasına dönüştüren San Francisco merkezli Inspector Gadget Balkan Brass konserine gelmek isteyenler aman dikkat! Balkan havası tıpkı bahar havası gibi sizi çarpabilir. Biz yirmi üç Nisan Cumartesi akşamı günümüzün ve geçmişin çocukları ile yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı iki rotada kutlayacağız. Önce Fransız besteci Camille Saint-Saëns'ın Hayvanlar Karnavalı ile keyifli bir çocuk bayramı kutlaması yaşayacağız. Bu eser için Başar Başaran bizlere özel bir metin hazırladı. Değerli oyuncu Doğa Rutkay'ın anlatımıyla gerçekleşecek bu konserde Camille Saint-Saëns'ın eserinde iki tane piyanist var. Biz sahnede Cumhuriyet çocuklarından Arya Sugulenç ve Can Sarac'ı konuk ediyoruz. Hemen ardından doksan beş yıl önce İstanbul'a Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı olarak gelen Ertuğrul Yatı ile şehre yaklaşırken manzaraya doğru dalan Ulu Önder ve arkadaşlarının Gördüklerini Kaptan Köşkü'nden Manzaralar eseriyle bize yansıtan değerli bestecimiz Oğuzhan Balcı'nın eserini seslendireceğiz. Ve son olarak Cemal Reşit Rey'in Türkiye'nin değişik coğrafyalarının esintilerini yansıttığı Türkiye Senfonik Şiiriyle ulusal egemenlik kavramımızı kutlayacağız. Cemal Reşit Rey konser salonunda yirmi üç Nisan Cumartesi günü bir şenlik olacak. Konserden hemen önce Ersin Antep moderatörlüğünde konser öncesi ve hatta akşam saat beşte girişte solda etkinliğimizde ulusal egemenliğimizi anacağız. Özellikle çocukları bu söyleşiye bekliyoruz. yirmi üç Nisan akşamı konsere yarının büyükleri çocuklarımızı ve içindeki çocuğu susturamayan siz büyükleri bekliyoruz efendim. yirmi dört Nisan Pazar akşamı ülkemizin en geniş repertuarlı piyanistlerinden biri Cana Gürmen Cemal Reşit Rey konser salonunda olacak. Profesör Cana Gürmen iki bin dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin en itibarlı kuruluşlarından biri olan Kennedy Center Vakfı tarafından altın madalya ödülüne layık görülmüş çok değerli bir piyanistimiz. Cemal Reşit Rey Genç Oda Orkestrası'nın orkestra şefi, Orff Radyo Senfoni Orkestrası, Webern Oda Filarmonisi, Pro Arte Orkestra Wien, Saint Petersburg Oda Filarmonisi ve Järvi Akademi Sinfonietta Orkestrası yönetmiş olan Batuhan Uzgören. Cemal Reşit Rey Genç Oda Orkestrası işinin ehli insanlarla genç yetenekleri buluşturmaya devam ediyor. Pazar akşamı hepinizi bu güzel oda müziği konserine bekliyoruz efendim. Cemal Reşit Rey Konser Salonu yirmi yirmi dört Nisan haftasında siz sanatseverleri bu güzel etkinliklere davet ediyor efendim.